Şöyle bir düşünün, modern tıpta çoğu zaman kritik bir karar, bir tedavi planı, her şey laboratuvardan gelen tek bir sonuca bağlı. Peki ya o sonucun ne kadar güvenilir olduğunu hiç sorguluyor muyuz? İşte bu anlatıda o sonuçların arkasındaki o görünmez dünyaya, laboratuvarlardaki titiz kalite kontrol süreçlerine, yani hasta güvenliğinin isimsiz kahramanlarına yakından bakacağız.
Neredeyse 1000 yıl önce Akşemseddin aslında hastalıkların göremediğimiz nedenleri olduğunu söylüyordu. Bu söz, tıbbın yüzyıllardır süren o bitmeyen merakının bir özeti gibi. Hastalığın kaynağını görmek, onu anlamak. Ve bu arayış bizi mikroskoplardan alıp bugünün moleküler tanı yöntemlerine kadar getirdi.
Evet, işte bugünün milyon dolarlık sorusu da tam olarak bu. Artık o kurtları, o mikroorganizmaları görebiliyoruz, hatta genetik haritalarını bile çıkarabiliyoruz. Harika. Ama bu son teknoloji cihazların bize verdiği sayıların, sonuçların doğruluğundan, tutarlılığından nasıl emin olacağız? Çünkü hepimiz biliyoruz ki yanlış bir sonuç, yanlış bir tanı demek. Yanlış bir tanı da yanlış bir tedavi demek.
Bu güvenilirliği sağlamanın yolu tabii ki yapılandırılmış bir sistemden geçiyor. Türkiye'de bu sistemin adı Sağlıkta Kalite Standartları. Yani hepimizin bildiği adıyla SKS. SKS'yi sağlık hizmeti veren tüm kurumlar için bir kalite pusulası, bir yol haritası gibi düşünebilirsiniz. Ve bu harita, uluslararası standartlarla, özellikle de tıbbi laboratuvarlar için altın standart olan ISO 15189'da aynı dili konuşuyor.
SKS sisteminin tam kalbinde 3 tane temel amaç yatıyor. Birincisi güvenlik, ikincisi memnuniyet, üçüncüsü ise verimlilik. Bakın dikkat edin, sadece hasta için değil, çalışan için de güvenlik ve memnuniyet. Ve tabii ki kaynakları en doğru şekilde kullanarak etkin, verimli bir hizmet sunmak. İşte bu üç sac ayağı kaliteli bir sağlık hizmetinin temelini oluşturuyor.
Peki bu kadar çok standardı nasıl yönetiyoruz, nasıl takip ediyoruz? İşte burada SKS'nin gerçekten zekice tasarlanmış kodlama sistemi devreye giriyor. Bu sistem her bir kalite standardına adeta bir kimlik numarası vererek onları izlenebilir ve en önemlisi analiz edilebilir kılıyor.
Bu tabloda da SKS kodunun anatomisini görüyoruz. Karmaşık görünebilir ama aslında çok mantıklı. 5 parçadan oluşan bu kod her standarda eşsiz bir kimlik veriyor. Dikey boyut hizmetin ana kategorisini, bölüm, standart ve değerlendirme ölçütü de giderek özelleşen adresini belirtiyor. En sondaki o harf var ya, yatay boyut, o da standardın hasta güvenliği gibi hangi temel hedefle ilgili olduğunu gösteriyor. Tıpkı bir TC kimlik numarası gibi bu kod sayesinde her standart net, kesin ve sorgulanabilir bir şekilde tanımlanmış oluyor.
Peki bu kodlama ne işe yarıyor? Birincisi her standardı eşsiz kılıyor, karışıklığa yer bırakmıyor. İkincisi geriye dönük izlenebilirlik sağlıyor. Bir standardın performansını zaman içinde takip edebiliyoruz. Ama belki de en önemlisi kurumlar arasında veri odaklı, elmayla elmayı karşılaştırabileceğimiz kıyaslamalar yapmamızı sağlıyor. İşte bu sayede kalite yönetimi soyut bir temenni olmaktan çıkıp ölçülebilir, somut bir bilime dönüşüyor.
Tamam, standartları belirledik, hepsini güzelce kodladık. Peki bir laboratuvarın bu standartlara ne kadar uyduğunu, hedefleri ne kadar tutturduğunu nasıl ölçeceğiz? İşte bu noktada sahneye istatistik çıkıyor. Özellikle uzmanlık eğitimi alan arkadaşlar için bu temel araçları anlamak çok önemli. Gelin şimdi kaliteyi sayılara döken bu araçları daha yakından tanıyalım.
İlk ve en temel kavramımız hedef ortalama. Bunu en basit haliyle bir kontrol testinde ulaşmaya çalıştığımız mükemmel sonuç ya da dart tahtasındaki tam 12 noktası olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir glukoz kontrol serumunun hedef ortalaması 100 mg bölü desilitre ise bizim yaptığımız bütün ölçümlerin bu değerin etrafında kümelenmesini bekleriz. Bu bizim referans noktamız.
Şimdi de geldik en kritik metriklerden birine, standart sapma indeksi, yani SDI. SDI, laboratuvarınızın performansını sizinle aynı testi aynı metotla yapan diğer laboratuvarlarla, yani akranlarınızla kıyaslamanızı sağlayan bir puandır. Şöyle düşünün, sizin sonucunuz sınıfın ortalamasından ne kadar uzak? SDI bu sorunun sayısal cevabını verir. Sıfıra yakın bir SDI, hedefi tam 12'den vurduğunuzu, grupla mükemmel bir uyum içinde olduğunuzu gösterir. Ama eğer SDI değeri artı veya eksi 2'nin üzerine çıkmaya başlarsa, işte o zaman kırmızı alarmlar çalar. Bu, sürecinizde kalibrasyon, reaktif ya da cihazla ilgili bir sorun olabileceğinin güçlü bir işaretidir ve hemen araştırmanız gerekir.
İşte o istatistiksel veriyi bize görsel olarak anlatan en güçlü araç da bu. Levey-Jennings grafiği. Bu grafiğe laboratuvarın EKG'si desek yeridir. Yatay eksen zamanı, dikey eksen ise kontrol sonuçlarının ortalamadan ne kadar saptığını gösterir. Ortadaki çizgi bizim hedef ortalamamız, diğer çizgilerse artı eksi 1, 2 ve 3 standart sapma sınırlarımız. İdeal olan noktaların bu sınırlar içinde rastgele bir şekilde dans etmesidir. Bu her şeyin yolunda olduğunu gösterir. Ama noktalar sürekli yukarı veya aşağı doğru bir yol izliyorsa buna trend diyoruz ya da aniden bir seviyeden başka bir seviyeye zıplıyorsa buna da shift diyoruz. İşte bu durumlar sistemde bir hata olduğunun habercisidir ve biz bu hataları Westgard kuralları gibi istatistiksel kurallarla sistematik olarak yakalarız.
Kalite yönetiminde ilk savunma hattı her zaman laboratuvarın kendi içinde başlar. Her gün, her test çalışılmadan önce yapılan bu kontrollere iç kalite kontrol, yani İKK diyoruz. Bu, her sabah sistemin ateşini ölçmek, nabzını dinlemek gibidir.
İKK'nın birden fazla hayati amacı var. Birincisi, aynı testi defalarca yaptığımızda ne kadar benzer sonuçlar aldığımızı, yani sürecin tekrarlanabilirliğini denetler.
Kullandığımız kitlerin, yeni gelen reaktiflerin performansını sürekli izler. Ve en güzeli, bir hata hasta sonucuna yansımadan önce bize erken uyarı sinyalleri verir. Böylece proaktif davranıp sorunu çözebiliriz. Kısacası İKK, yangın çıkmadan dumanı fark etmektir.
Peki iç kalite kontrol tek başına yeterli mi? Kesinlikle hayır. İki farklı kontrol mekanizmasına ihtiyacımız var. Bakın, İKK yani iç kontrol tekrarlanabilirliği ölçer. Yani bir hedef tahtasına atış yaptığınızda okların hep birbirine yakın yerlere isabet etmesi gibi. Ama bu noktanın merkezin tam üstü olması gerekmez. İşte DKD yani dış kalite değerlendirme ise doğruluğu ölçer. Yani hedef tahtasının tam merkezini vurup vurmadığınızı kontrol eder. Biri mikroskopla anlık günlük hataları arar, diğeri ise teleskopla büyük resme bakar ve sistemik bir kayma olup olmadığını söyler. Kaliteli bir sonuç için bu ikisi de vazgeçilmezdir.
Şimdi de kalite güvencesinin bir sonraki seviyesine, yani dışarıdan bir gözle yapılan kontrole geçelim. Laboratuvarların bağımsız bir kurum tarafından nasıl değerlendirildiğine bakacağız, yani dış kalite değerlendirmesine. Bu adeta laboratuvarın girdiği bir yeterlilik sınavıdır.
Süreç aslında oldukça basit işliyor. Bağımsız bir kuruluş, içeriğini sadece kendisinin bildiği kontrol numunelerini size gönderiyor. Siz bu numuneleri sanki size gelmiş normal bir hasta numunesi gibi her gün kullandığınız yöntemlerle çalışıyorsunuz ve sonucu onlara bildiriyorsunuz. Onlar da sizin sonucunuzu aynı numuneyi çalışan yüzlerce hatta binlerce laboratuvarın sonucuyla karşılaştırıp size bir performans raporu yani bir karne gönderiyor. Eğer sonucunuz grup ortalamasından çok uzaktaysa bu sürecinizde düzeltmeniz gereken bir şeyler olduğunun en net göstergesi.
Bütün bu standartları, kodları, istatistikleri ve kontrol mekanizmalarını bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan şey tek seferlik bir denetimden çok daha fazlası. Ortaya çıkan şey sürekli bir öğrenme ve iyileştirme döngüsü. Bu, akreditasyonun da temel ruhunu oluşturan bir kültür aslında.
Peki, bütün bu çabanın, bu kadar detaylı sistemler kurmamızın nihai amacı ne? Neden bu kadar uğraşıyoruz? Bu sorunun cevabı kalite yönetiminin neden var olduğunu bize en iyi şekilde anlatıyor.
Çünkü kurduğumuz her bir kontrol mekanizması, attığımız her bir kalite adımı doğrudan hasta güvenliğini arttırıyor. Klinisyenin eline ulaşan sonucun güvenilir, doğru ve anlamlı olmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu standartlara uygun çalışan laboratuvar personeli için hem mesleki bir tatmin yaratıyor hem de olası hukuki sorunlara karşı adeta bir koruma kalkanı görevi görüyor. Ve belki de en önemlisi, hatalardan ders çıkaran, sürekli daha iyiyi hedefleyen bir kurum kültürü yaratıyor.
Son olarak gelin hep birlikte bu soruyu düşünelim. İster bir laboratuvarda çalışın, ister bir klinisyen olun ya da bir gün sadece bir hasta olarak o sonucu bekleyen kişi olun. O kağıdın üzerindeki tek bir sayının arkasında ne kadar büyük bir kalite dünyası olduğunu bilmek, hepimiz için daha güvenli bir sağlık sisteminin anahtarıdır. Çünkü unutmayalım, güvenilir sonuçlar, güvenli hastalar demektir.